Peki, ala itmamis salati bit tum'anineti. Bak zamanımızda kılınan namazlarda korkunç delikler var, korkunç yırtıklar var, korkunç sökükler var. Peki diğer insanlar, diğer insanlar bu namazlarda tum'anine, sükunet halinin peki tamamlanması için ikazda bulunacaklar. Ve ta'dillerken kardeşim kılıyorsun ama bu namaz bu şekliyle sana yüz karası olacak. Bu namaz bu şekliyle sana beddua edecek. Bunu böyle yapma, şu şekilde yap şeklinde birilerinin peki ikazda bulunması lazım. Şimdi herkes demokrasiden dem vuruyor. Herkes demokratlıktan bahsediyor vesaire. Ben sana karışmayacağım, sen de bana karışma. Benim namazım bana vesaire falan filan. Bu işler çok çiğ işler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, "Gaşiyet kimus sekraten." İmam-ı İsfahani Hilyesinde söylüyor. Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Gaşiyet kimus sekraten. İki sarhoşluk sizi perişan etti. İki sarhoşluk sizi komaya soktu diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Hubbul ayşi ve hubbul cehil buyuruyor. Birisi hayat tutkusu. Yemek, içmek, keyif bilmem ne vesaire. Gezmek, tozmak şu bu. Bir bu. Öbürü de hubbul cehli. Cehalet tutkusu, cehalet düşkünlüğü. Bilmesek ne olacak ya, o kadar da ince gitmeyelim ya vesaire. Bu iki duygu var ya, sizi lime lime eritecek diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. فَعِنْدَ ذَٰلِكَ o zaman لَا تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَلَا تَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İnsanlara, insanlara güzel şeyleri söylemeyeceksiniz. Bana ne ya? İnsanların yanlışlarını göreceksiniz, ikaz etmeyeceksiniz diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Orada bir kronik bir hadise var orada. Cehalet tutkusu ondan sonra içimize sindi. Ee, bir şeyler öğrenmeyi risk görmeye başladık. Ee, çile ve meşakkat görmeye başladık. Neticede peki keyfin bozulmasın da dinden mi gidecek? Al götür vesaire der gibi bir hal maazallah. Ama vel kaimune bil kitabi ve sünneti kessâbikinel evveline minel muhacirine vel ansar diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir peki herkesin vurdum duymaz olduğu bir ortamda Allah'ın kitabı ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle hareket edenler ise Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gelen muhacirin-i kiram, sahabe-i kiram ve onlara kucak açan ve onlara kucak açan hatta ve hatta Mekke'den Medine'ye gelen muhacir kardeşine, kardeşim bak sen bütün varını, malını, mülkünü orada bıraktın, hiçbir şeyin yok.
Gel ben benim iki tane hanımım var, birisini boşayayım, sana vereyim diyecek kadar, affedersin beraber yattığı hanımı bile boşayıp peki Mekke-i Mükerreme'den gelen kardeşine verecek kadar muhacirini kirama kucak açan ensar-ı kiramla beraber olacak diyor kişi. Kim? Ümmetin böyle fitneye maruz kaldığı, dik kafalılık yaptığı bir ortamda, kimsenin vaaz ve nasihat dinlemeye tahammül etmediği, canının sıkkın olduğu bir zamanda yine Allah'ın kitabında, yine Muhammed Mustafa'nın sünnetinde ısrar eden, benim ilk göz, göz ağrım, benim ilk aşkım bitti, ben onun için varım deyip de davasının ve aşkının bedelini ödeyen insanlar, Mekke'den Medine'ye gelen, Medine'de bulunup da onlara kucak açan sahabe-i kiram radıyallahu teala anhumla beraber olacak diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İman bunu gerektiriyor. Gerisi fasafiso. Ve ekserun nas, insanların çoğu mahrumûne min hâzî devleti. Bu devletten maalesef mahrum. Bana ne onun namazı ya, nasıl kılıyorsa kılsın ya vesaire deyip peki onu terk ediyor. Yani ikaz yapmıyor. İkaz yapmıyor. İkaz yapmıyor. Süfyan-ı Sevri rahimallahu teala bir adam gördü, ayakta çiş ediyordu affedersiniz. Ona söyleyemedi. Ne olduysa artık yani şartlar mı müsait olmadı, yani olmadı, ona bir şey diyemedi. Ve kahrından, kahrından kan işedi. Onlar yanlışı görüp de peki ikaz etmedikleri zaman adam efendim komaya giriyor. Adam başlıyor titremeye. Neler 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 yani. Bu dini mübin İslam bize peki bu gayretlerle, bu sahi gayretlerle, bu çilelerle, bu fedakarlıklarla geldi. Biz şimdi tabii bolluğuna rastladık herhalde. Bozuk para gibi harca gitsin, harca gitsin. Bu ne oluyor ya?